Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte ben bugün yeni bir hesap açtım. Sıfırdan başladım. Artık bu hesaptan devam edeceğiz. Ve bu hesaba görevleri açınca bayağı bir görev geldi. Ve ben o görevleri sabahtan beri yapıyorum. Ve bayağı bir kutu biriktirdim. Şimdi hemen onları açacağız. Ama videoya geçmeden önce bir like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Şöyle kupalı falan bayağı bir biriktirdim. Hemen kutularımızı açmaya başlayalım. <clears throat> Şimdi dediğim gibi kanala abone olup like atın. Hemen başlıyoruz. Şöyle bayağı bir kutumuz var. Megaları en sonunda falan açacağım. Şimdi hemen bir kutumuza başlayalım. Açtık. 135. Ama bir şey çıkmadı. Ben savaş kutularından pek ümitli değilim. Çünkü savaş kutularından normalde bana hiçbir şey çıkmıyor. Ki savaş kutularından karakter çıkaran var mı? Bilmiyorum. Aa, El Primo çıktı. Oo, ideal yani. Ben de efsanevi çıkacaksın etmiştim. Ben en az bir tane destansı bekliyorum arkadaşlar. Yani bayağı bir kutumuz var. En az bir tane destansı bekliyorum. Savaş kutusundan gene bir şey çıkmadı. Megaları en sonunda atacağım dediğim gibi. Hemen bir kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Hala bir karakter var. Şunu da açalım. 134. Aga be. Savaş kutumuz 47. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Valla sadece bir tane karakter çıkarsa var ya çok üzülürüm ha. Çünkü sabahtan beri şu görevleri yapıyorum valla. En az bir tane destansı çıkması lazım. Aha çıkıyor. Poco! Poco çıktı! İşte bu! İşte bu be! Poco çıktı! Yes! Yes! En sevdiğim karakter! Efsanevi! En sevdiğim karakter Poco be! Şimdi hemen devam ediyoruz. Poco çıktı oğlum be! Poco be! İşte bu! Poco çıktı ya, bana yeter. Şimdi savaş kutumuz. Büyük kutumuz yine 105 yazdı. Yine bir çıkmadı. Ya en az bir destansı gelir be. En az ben bir destansı bekliyorum. 25 tane falan kutu var. 28 yazmıştı. Normalde ben 28 tane bekledim ama 3 tanesi falan altın güç puanı falan olabilir yani. 25 tane totalde kutu olması lazım. Şunu açalım. Mega dursun. Aç şunu. Karakter yok. Karakter yok. Ben ne kadar şanssız, bahtsız bir insanım ya. Aç şunu. Güç puanları kalsın. Onu ücretsiz günlük ücretsiz hediyeler var. Oradan Edgar alınca güç puanlarını Edgar'a basarız. Bakalım megalar. Nerede lan? Ha şurada. Elmasımızı alalım. Beleş elmas. <laughs> Tamam, ilk megamızdan başlıyoruz. Bastım. Evet, direkt altı yazdı. Ne geliyor? Ne geliyor? Gaz çıktı.
Tüh! Allah kahretsin be. Niye bu kadar kötü karakterler çıkıyor ya? Ben çok bahtsız bir insanım arkadaşlar. Hemen diğer megamıza geçelim. Diğer megamız neredeydi? Şuradaymış. Açalım hemen. 5 yazdı bir şey çıkmadı. Tüh! O kadar kutunun içine sadece 3 tane mi karakter çıktı lan? 3 tane karakter çıkması beni üzdü bu arada ha. Baksana şuraya. Sadece 3 tane karakter. Ve şimdi hemen kupa alanına geçelim.
Neyse burayı hızlandırmış izleyeceksiniz.
Kupa alanını hızlandırmış bir şekilde izleyeceksiniz çünkü hiçbir bok çıkmadı. Neyse arkadaşlar bay bay, görüşürüz.